<laughs> Ya ben gıcık oluyorum buna ya. Solucan hikayesi. Dur bakayım. Thug Life hikayesi beş.
Bunun birkaç tanesi böyle makaraydı. Gerisi çok cıvıtık geliyordu bana.
Tamam, var mı bildiğiniz şunu izle dediğiniz bir şey?
Uçakta uçaktan atlayan adam mı?
Chat hatırlar.
Uçakta taşaklı adam var ona.
Ha, aynen onu hatırlıyorum.
Uçak aynen uçak.
O güzeldi mesela.
Tek taşaklı adamın <laughs> hikayesi.
Efsane abi, indiriyordu.
Çok şanssız birisi varmış. Üstelik tek taşağı varmış. Bir gün uçağa binmiş. Uçak arıza yapmış. Düşmek üzereymiş. Bir kişinin atlaması gerekiyormuş. Kura çekmişler, o çıkmış. Kabul etmemiş, yine kura çekmişler, yine o çıkmış. Bunu böyle dört beş defa tekrarlamışlar. Sonunda adam, bir soru soracağım, bilirseniz atlarım demiş. Sorusu, karşımdaki adamla benim taşaklarımın toplamı kaçtır diye sormuş. Uçaktakiler gülerek dört demişler. Adam bunun üzerine kaybettiniz diyerek çıkarmış tek taşak.
Ay Allah.
Karşıdaki adam çıkarmış üç taşak.
Ay amına koyayım ya. Üç taşaklı çıkmış. <laughs> Adam harbi şanssız bassız bir orospu çocuğu. Of. Hay Allah'ım ya.
Bu benim bu arada abi ya bu şanssızlık.
Ne demek tek taşağım var mı?
Niye tek taşağım var?
Hayır hayır, şanssızlık seviyesi olarak diyorum.
Tek taşağı var.
Göt olmaya hazır mısın deyip çıkarttı. Üç taşak da bende var. Hay Allah'ım. Tövbe yarabbim ya. Ne kafasıyla yapıyorlar oğlum bunları? Taş, taşağını çalmış diye bizim chatte de biri. Başka var mı? Bir de bir dakikaya videolar çok iyi. İki deli hikayesi. Gavat berber. <laughs>
Eskiler karışık on dakikalık var, onu aç, onlar iyileri.
Şey var, evli çift var bir tane.
Hulusi,
Ne?
Bir tane evli çift var. O çok iyi.
Tamam onu, dur. Bunu izleyeyim. Beş olan en popülerlerini izle.
Hulusi Murat berbere gider ve etrafa bakındıktan sonra sırada kaç kişi var diye sorar. Murat, beş kişi var. Şöyle bir saat filan sonra gel der. Hulusi tamam der ve gider. İkinci gün Hulusi yine berbere gider ve etrafa bakındıktan sonra kaç kişi var diye sorar. Berber Murat, dört kişi var, şöyle kırk beş dakika filan sonra gel der. Hulusi tamam der ve gider.
Üçüncü gün adam yine gelir ve etrafa bakındıktan sonra kaç kişi var diye sorar. Murat sinirlenir ve aklından bu adam üç gündür gelip kaç kişi olduğunu soruyor. Ama tıraşa da gelmiyor amına koyayım diye geçirir. Adama cevabı verip gönderir. Ardından çırağa dönüp oğlum şunu takip et bakayım nereye gidiyor der ve çırağa gönderir.
<laughs>
Çırak beş dakika sonra soluk soluğa geri döner. Ustam, ustam der. Murat, ne oldu amına koyayım, nereye gidiyormuş, öğrendin mi der. Çırak, evet der. Berber, nereye der. Çırak, adam sizin eve gitti ustam der.
Ya şeref... Şerefsiz. Ya siktir git. Adam hesap yapıyormuş amına kırk dakika yarım saat bir saat.
Ay.
Ay tövbe yarabbim ya. Dur bir de evli çift dediniz mi onu da açacağım. Yeni evli mi?
Herhalde.
Alet hikayesi mi? Yeni evli çift mi?
O, el, o olması lazım.
Yok ama bu farklı biri paylaşmış bunu ya.
Dur ben bakayım adına abi.
Sapan hikayesi. Yeni evli çift hikayesi var. Şudur. <laughs>
Yeni evli çift
Ya şu müziği duyunca sinirim bozuldu. Papaz da çok iyi.
gerdek gecesi sevişmek için hazırlanırken, kadın birden eşine yapamayacağım der. Eşi sebebini sorduğunda, bu papağan bana bakarken rahat davranamıyorum yanıtını verir. Bunun üzerine adam papağana doğru yönelir. Papağana, şimdi arkanı dön, eğer bizim tarafa dönecek olursan senin ananı sikerim der. Bunun üzerine papağan arkasını döner. Karı kocanın işi biter, sabah olur. Papağanın arkası hala dönüktür. Çift ise balayına gitmek için valizlerini toplamaya başlarlar. Fakat son bir parça valize sığmamaktadır. İçeride şu diyalog geçer. İttir ittir. Olmuyor, ittiriyorum. Biraz daha zorla. Girdi girecek. Dayanamayacağım, gücüm kalmadı. Ha gayret, sık dişini, az kaldı giriyor. Yok, bu böyle olmayacak. Ben en iyisi gardırobun üstüne çıkıp oradan atlayayım. Belki o zaman girer. Bunun üzerine papağan arkasını dönerek, "Vallahi değil anamı, sülalemi sikseniz bu pozisyon kaçmaz" der.
Hay Allah'ım ya. Böyle s- bunu zamanında bana yollamışlardı. Sikerim bunlara mı gülüyorsunuz demiştim. Demek ki en boktanını yollamışlar ki. Çok yaratıcı ya. Ya bir de tamam dur, papaz da var.
Abi Temel ile Fadime'ymiş adı.
Çok papaz yazdılar.
Bir gün Katolik kiliseye gitmiş ve günah çıkarmak için papazı bulmuş. Papaz efendi, benim bir günahım var. Karımı aldattım. Papaz da, anlat evladım, açılırsın. Tanrı bağışlayıcıdır demiş. Katolik, geçtiğimiz ay hanımla akşam yemeği için baldızın evine gittik. Gece hava yağmurluydu. Eve geri dönemedik. O gece orada kaldık ve ben baldızla beraber oldum demiş. Papaz, üzülme oğlum, sen dua et, Tanrı affeder demiş. Katolik, papaz efendi, benim bir günahım daha var demiş. Papaz, anlat evladım, Tanrı bağışlayıcıdır demiş. Katolik, geçen hafta bir akşam kayınvalideyi ziyarete gittim. Gece hava dönerken yağmurluydu. Eve geri dönemedim. O gece orada kaldım ve kayınvalideyle beraber oldum demiş. Papaz, üzülme oğlum, sen duanı et. Katolik, dün gece çalışmak için sekreterimin evine gittim. Gece hava yağmurluydu. Eve geri dönemedim. O gece orada kaldım ve sekreterimle beraber oldum deyince, papaz efendi hafiften pencereden kafasını uzatmış, hava bozuyor lan puşt, yağmur yağmadan siktir ol git buradan demiş.
<laughs> Diğer tarafa bak. <laughs> Özeti beni de mi sikiyor şerefsiz Muhammed. Ben şeye bağlar sandım. Papazın eşi falan varsa ona <laughs> bağlar sandım da. Hay Allah'ım ya. beş yüz abonesi var bir de, beş yüz k. Az daha papazla yarak yiyecek. Bir de ne dediniz? Son bir de onu açayım hadi baymasın.
Temel ile Fadime.
Ha, Temel. Temel'in ev hikayesi mi? Temel ile Fadime hikayesi ha bu hikayesi.
Almanya
Bu mu Okan?
Şey adam gurbetçi falan o mu?
Ha evet evet yüksek ihtimal.
Tamam tamam o tamam tamam.
Ya şu mavi şapkayı görünce otomatik ha, postacıymış ben gurbetçi hayal.
Almanya'da fabrikada çalışan Temel'e memleketinden mektup gelir. Mektupta acele gel, Fadime öldü yazmaktadır. Temel fabrikadan izin alıp memleketine gider. Bütün köylü Fadime'nin kapısında ağlamaktadır. Temel Fadime'nin odasına girer. Başını Fadime'nin göğsüne yaslar ve ağlamaya başlar. Tam bu sırada Fadime gözlerini açar.
Temelum, seni çok özlemiş idim. Onun için böyle bir yalan uydurdum der. Çok sevinen Temel hemen oracıkta Fatma'yı siker. Odadan Fadime ile birlikte çıkan Temel'i gören köylüler şaşkınlıkla sorar. Ula Temel, Fadime nasıl dirildi? Temel, siktim dirildi der ve Almanya'ya geri döner. Aradan birkaç ay geçtikten sonra Temel'e yine mektup gelir.
Dede çok iyi. Ne abi çok iyi.
Mektupta Temel, tez yetuş, baban öldü yazmaktadır. Temel gene izin alıp yollara düşer. Memleketine geldiğinde bütün köylü ağlamaktadır. Temel de ağlayarak ula çabuk söyleyin babam nerede diye sorar. Köylüden şu cevabı alır. Haçen boşuna uğraşma Temel, biz bir haftadır sikiyoruz, hala dirilmedi.
Kafayı yiyeceğim ya.
Efsane bu ya.
Canı sıkılan küçük çocuk bahçede toprağı eşeleyerek çıkardığı solucanlarla oyun
Ay şerefsiz ya.
Pis herifler.
oynamaktadır. Bahçeye gelen dedesi torununa sorar. Evladım, ne yapıyorsun? Çocuk, dedeciğim, solucanları yerinden çıkarıyorum. Dedesi bunun üzerine torununa sorar. Evladım, bu solucanları çıkardığın deliğe tekrar sokabilir misin? Çocuk, dede, bunu nasıl yapacağım ki?
Bu da efsane.
Dedesi, bilemem artık. Yaparsan yirmi liran cepte. Çocuk düşünür ve parayı kapmak için beynini çalıştırır. Sonunda saç spreyini solucanlara sıkarak onları deliğe sokmayı başarır. Çocuk, dedeciğim bak yaptım. Dedesi, nasıl yaptın? Çocuk, saç spreyiyle dede. Çocuk parayı alır. Ertesi gün babaannesi bahçeye iner ve torununa durup dururken elli lira verir. Çocuk, babaanne neden verdin bana bu parayı? Babaannesi, sen dedene ne güzel şeyler öğretmişsin öyle.
Hay Allah. Saç spreyi basmış herif. Paintterk bir de hadi son Mokoko açıyorum. <coughs> Mokoko muydu? Neydi lan? Mokoko mu ölü mü? Ölüm mü? Niye bu artı on sekiz lan? Konuşmadan dolayı mı?
Üç tane adam ıssız bir adaya düşer.
Ya ben izlediğimi hatırlıyorum bunu.
Banlanmayalım <laughs> amına koyayım.
Yok ki.
Dolaşırken yamyamlar
Bunda ne var baboli?
Yok lan bir an şey sandım hani görüntü görüntü vardır içinde.
Ya biz ya bu ne?
Ölene kadar Mokoko.
Hay Allah.
Bunun bir değişik versiyonu vardı böyle, biri karpuz, biri muz, biri çilek getiriyor falan.
Of ya. Melisa da artık zehri attı ya, bu ne ya diye. <laughs>
Yarım saattir direniyor odada.
Şerefsizler ya. <clears throat> Çok değişik kafaymış. Bu video üretmiyor mu artık?
En son ürettikleri pek komik değil abi bu adamın ya.
Yok. Adanalı Cemal ve Maymun'un hikayesi. İki yıl önce atmış zaten son videoyu.
Bu şey değil senin baktığın şu an.
Bu fake abi.
Aa, bu üç yüz kırk beş abone yavşak. Aynısını çalmış amına koyayım. Bir ay önce. Mesela Thug Life yapmış. Bakayım ne kadar değiştirmiş bu.
Bir üniversitenin kütüphanesinde oğlan kızın masasına yaklaşarak yavaşça sorar. Yanınıza oturabilir miyim? Kız yüksek sesle yanıt verir. Gecemi sizinle berbat etmek istemem. Kızın sözlerini herkes duymuştur. Oğlan çok utanır ve hiçbir şey diyemeden şaşkın şaşkın kendi masasına döner. Birkaç dakika sonra kız yerinden kalkar ve oğlanın masasına yaklaşır ve ona yavaşça şöyle der. Ben psikoloji öğrencisiyim. Demin şaşıran bir erkeğin nasıl tepki vereceğini öğrenmek istemiştim. Bu arada sizi de herkesin önünde biraz utandırdım sanırım. Özür dilerim. Bu kez oğlan yüksek sesle yanıtlar. Ne? Geceliği beş yüz lira mı? Kabilemi sikiyoruz amına koyayım.
Ya tamam hadi güzel laf da.
Ama bu yani artık şey hazır hikayeleri kullanmaya başlamış bayağı.
Evet.
Bu çok eski bir hikaye zaten. Bil-
Ya o...
Diğerleri de öyle ki.
Ya evet mesela papağan hikayesini de ben daha önce duymuştum.
Diğerleri de bizim zamanımızda fıkraları. Mokoko da öyle.
Temel ile Fadime değil.
Hepsi öyle.
Hay Allah'ım ya, ne güldük anasını satayım. Ya buna takılmayalım oğlum, bu bitmez. Üç vampir.
Bence
Üç vampir ne amına koyayım, herkes yazıyor.
Şu vampir çok iyi. Harbi o da iyi.
Bir gün üç vampir kafeye gitmiş.
Ben açıyorum.
Garson da ne alırsınız efendim demiş.
Biz duymaktan sıkıldım ya.
Bunun üzerine birinci vampir ben sıcak kan alayım demiş. İkinci vampir ben soğuk kan alayım demiş. Üçüncü vampir ise ben sıcak su istiyorum demiş. Bunun üzerine diğer iki vampir sen vampirsin amına koduğum, sıcak su ne demişler. Üçüncü vampir de bunun üzerine cebinden kanlı molpedi çıkararak sıcak suya koymuş. Ben sallama içiyorum orospu çocukları demiş.
Ben sallama içiyorum orospu çocuklarına ya. Ay iğrenç herif ya.
Şu an midem kalktı.
Yeter.
<laughs> Ya bir de bir de küfür ediyor ya. <coughs> Ben sallama içiyorum orospu çocuğu diyor. Hay Allah'ım. Büyük kafalar bu arada. Yani eğer bunların bütün içindeki muhabbetleri bu adam üretiyorsa, geçtim paint kısmını. Sanatçı Cengiz. Büyük İhanetler birinci sezon mu? Tamam lan yeter yeter. Allah Allah. Abi eczane hikayesi, o hikayesi, bu hikayesi bitmez lan bu sefer artık gülmek. Kaslarım şey oldu lan. Gülemiyorum.